Yusuf Güney hakkında Alara, Yusuf Güney'e direkt güveniyorum. Bak, bu evrensel kozmik selamdır. Böyle yaparım her konuşmamın sonunda genelde. Yusuf Güney'e direkt güveniyorum. Abi aramızdan bazıları aşırı yetenekli, tamamen perdeleri kalkmış olamaz mı? Olur. Bunu ama Türk insanındaki kıskançlık geni, bu illet gen bunu yaşatmıyor. Yani bu kıskançlık geni kendi içimizdeki o muhteşem insanları ön plana çıkarttıklarında kaldıramıyoruz. Bak, Türkler öyle. Kesinlikle o durumda yani. Yani bizler %90 kıskanç bir milletiz, tamam mı? Ya bırak, adam senin içinden çıkmış bak ne biçim astral seyahatler yaşıyor. Acayip bir adam. Bırak ona da destek ver. İlle yabancıların mı bokunu yiyeceksin? Değil mi? İlle yabancıları yağlarız bak. Gider oradan biri UFO'lar hakkında konuşur. Hepimiz onu paylaşırız. Ben inadına bak gerçekten söylüyorum. Yusuf Güney süper. %100 güveniyorum. Dost bir gönül. Sonsuz bir gönül. Sonra Erkan Sevimli var. UFO'ları dünyada en fazla çeken adam ya. Şu an bir Türk bu ya. Isı ötesi kamera mı deniyor? Işık ötesi mi? Isı ötesi mi? Onunla çeken benim için taptır ya. Yani o da öyle. Ama bizler bak Facebook gruplarında da bu böyle dostlar. Dikkat ettiniz mi ne olur? Bir Facebook grubunda herkes çok böyle efendi, çok düzeyli ya. Ya git kendi konuşmanı paylaş, bir tane beğen zor görürsün. Ama iki tane filozofun böyle kük gibi iki lafını paylaş resimle 20-30 tane beğen gelir. Niye? Çünkü Türk milleti kıskançtır. Kesinlikle. %5'imiz öyle değiliz. Biz de zaten büyük ihtimalle tam Türk geni taşımıyor olabiliriz yani, öyle diyeyim. Bilmiyorum, benim Arnavutluk'tan göçmen, benim tohumlar öyle yani. Ha evet. İyi niyetlisen evet haklısın. Çok doğru söyledin. İyi niyetlisin, para peşinde değilsen sevmezler. Aynen Rose. E ben de para için kasamam ya, ne yapayım yani. Burada şimdi ne yapacağım burada mesela? Hadi arkadaşlar pamuk eller cebe. Pamuk eller cebe, hadi bağışlar, altınlar, çilekler. Böyle mi yapıyor ya diğer TikToker'lar? Abi öyle yapılmaz ya, düşünsene. Hadi arkadaşlar desteği unutmayalım. Hadi pompalayalım, gaza basalım. Böyle mi diyeceğiz yani?